İki takımın da üst üste hücumlardan boş döndüğü ilk bölümde Darüşşafaka Doğuş, Göksen'in Köksal, Türk Telekom'sa Evren Büker'le birer basket buldu ve 3. dakika 2-2 eşitlikle geçildi. Barış Ermiş ve Carter'ın sayılarıyla kontrolü eline alan başkent ekibi yakaladığı 10'a 3'lük seriyle farkı 7 sayıya kadar çıkardı ve ilk periyodu 23-18 üstün bitirdi. Darüşşafaka Doğuş ikinci periyoda iyi başlayan taraf oldu. Mutlu Akpınar'la dış atışlarda yüksek yüzde yakalayan rakibi karşısında Mehmet Yağmur, Brown ve Vidmar'la etkili olan konuk takım 15. dakika içinde farkı bir sayıya kadar indirdi. McCauley'in basketiyle toparlanan Türk Telekom farkı yeniden açtı ve soyunma odasına 42-35 önde gitti. Türk Telekom rakibine oranla daha etkili girdi. 3. çeyrekte McCauley, Evren Büker ve Carter'ın sayılarıyla üstünlüğünü sürdürdü ve 24. dakika içinde farkı 13 sayıya kadar çıkardı. Darüşşafaka Doğuş, Brown, Ersin Dağlı ve Lucas'ın sayılarıyla farkı azaltsa da özellikle Carter ve McCauley ile skor bulan Türk Telekom son periyoda 64-59 önde girdi. Final periyodunun ilk dakikalarında Roll'la dış atışlardan, Rakovic ile de pota altından sayılar üreten Türk Telekom, rakibinin yaklaşmasına izin vermeyerek 34. dakikaya 7 sayı farklı önde girdi. Darüşşafaka Doğuş alan savunması yaparak rakibini durdurmaya çalışırken Walters'le dış atışlarda yüksek yüzde yakalayan başkent temsilcisi baştan sona üstün götürdüğü karşılaşmayı 82-81 kazandı.